Suresi 41. ayet dedik nedir? 41, 42, 43. Ve kâle diyor ki irkebu fihe. İrkebu fihe, ona binin. Nasıl bineceğiz? Ne diyor Hazreti Bediüzzaman? Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. İster gemiye bin, ister arabaya bin, ister bisiklete bin, efendim ister <laughs> yaya olarak bir yola çık, besmele ile başlayacaksın. Dolayısıyla gemiye ve kal irkebu fihe bismillahi mecraha ve mursaha. Tabi burada besmele ile başlamanın yanında yani Allah'ın izniyle gemiye binin, Allah'ın inayetiyle gemiye binin, Allah'ın lütfuyla gemiye binin manası da içinde efendim var. İnne Rabbi le gafur rahim. Hazreti Nuh Aleyhisselam dedi ki gemiye binin, onun akıp gitmesi de durması da, evet, mecraha ve mursaha. Geminin böyle süzülüp gitmesi de efendim ve mursaha durması da Allah'ın izniyledir, onun iradesiyledir, onun efendim müsaadesiyledir. Bu 41. Şimdi gemi dağlar gibi dalgalar arasına süzülüp gidiyordu. Onları alıp götürüyordu. Nuh Aleyhisselam geminin dışında bir kenarda bulunan, bak daha yani gemi tam harekete başlıyor. İşte orada bakın gayet açık ayet. Yani 42. ayet diyor ki ve nâdâ Nuhun ibnehu ve kâne fî ma'zilin. Kenarda duruyor. Gemi hareket halinde, hareket etmeye az müsait, hareket etmeye artık başlamış yavaş yavaş. Orada bir kenarda orada duruyor. Oradan sesleniyor, gemiden sesleniyor ona. Ne diyor? Ya büney, ya büney, yavrucuğum, evlatçığım, gözümün nuru, bir tanem, irkeb ma'na. Ne olur gel inan bizimle beraber. Şu gemi atlayıver hemen bak. Gemi gidiyor, yola çıkıyor. İrkeb ma'na ve la tekün ma'al kafirin. Nankörlerle beraber olma. İnkarcılarla beraber olma. Allah tanımayanlarla beraber olma. Diyor ama Allah dilemeyince bunlar hiç kimse engelleyemez. Evet. Bu efendim 42. ayetti. Böyle sesleniyor. Oğul da cevap veriyor. Ama istenen cevap değil tabii. Ne diyor? Gâle se'âvi ilâ cebelin ya'simünü minel mâ. Gâle diyor ki se'âvi. Ben sığınacağım. Nereye? İlâ cebelin. Bir dağa sığınacağım. Ne yapacak o da? Ya'simünü minel mâ. Beni sudan koruyacak. Bir dağın tepesine çıkacağım. Ağaçtan tepesine çıkacağım. Dolayısıyla dalgalar istediği kadar gelsin, istediği kadar sert olsun, beni koruyacak. Öyle zannediyor. Tabii ki çok üzücü, çok acı. Bir peygamber, Allah'ın en yakın beş insandan biri ama Allah izin vermeyince, müsaade etmeyince evladına da söz geçiremiyor. Beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım dedi.
Nuh Aleyhisselam da bugün Allah'ın merhamet ettikleri hariç onun azabından korunacak hiç kimse yoktur dedi. Derken aralarına dalga giriverdi. Oğlu da boğulanlardan, denizde gark olanlardan oldu diyor 43. ayet. Arkadaşlar bunu baktığımızda burada bir babanın ızdırabını, acısını, sıkıntısını anlamak çok kolay değildir yani. Allah'ın en yakın beş kişiden biri. Bu tevhid mücadelesi ayrı bir şeydir. Ben daha evvel bunu peygamberlerin geliş gönderiş gayeleri, tevhid meselesinin önemi, tevhidde mücadele etmesi meselesinin önemini anlatırken belki bir nebze bahsetmiştim. Allah pek çok peygamberi bir yakınıyla üzmüştür. Öyle mücadele etmeli ki, öyle gayret sarf etmeli ki kendini paralarcasına, parçalarcasına insanları imana davet etme meselesinin ne kadar önemli olduğunu ortaya koymak için Rabbimiz adeta her bir peygamberi bir yakınıyla üzmüş. Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından biri ne olmuş? Kardeş katili olmuş. İşte Nuh Aleyhisselam'ın hem hanımı hem oğlu inanmamış. Lut Aleyhisselam'ın hanımı inanmamış. İbrahim Aleyhisselam'ın babası inanmamış. Efendim Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası inanmamış. Yani her bir peygamberi hikmetini bilemiyoruz. Bir yakınıyla üzmüştür. Evet. Hikmetinden sual olunmaz. Bu defa gönlü yıkık ve çaresiz baba Rabbine yöneliyor ve diyor ki, evet, bu da 45. ayet. Bakın 44 en son okuyacağız bugün. 44. ayet. 41, 42, 43 geminin seyahati, yani efendim sular içinde açılmaya başlaması, Hazreti Nuh'un evladına yalvarması, çaresizliği falan anlattı. 44'e atlıyoruz. Şimdi 45, 46, 47. 45, 46, 47. Hangi surede geçiyor bunlar? Hud suresi. Bu defa gönlü yıkık ve çaresiz baba Rabbine yalvarıyor. Diyor ki, ve nâdâ Nuhun innebni min ehli. Artık evladına yalvardı. Kim bilir nasıl yalvardı, nasıl yakardı. Yavrucuğum, yavrucuğum dedi. Bir türlü gemiye bindiremedi, inandıramadı. Ama Allah onu taahhüt etmiş. Bak senin evlatlarından, yakınlarından olanları ben koruyacağım diye. Bu defa farkında değil. Onları Allah dedi ki gemiye şunları bindir. İstisnası vardı. Onun farkında olmadığı için dedi ki Hazreti Nuh Aleyhisselam innebni min ehli. Ya Rabbi o benim evladımdı. O benden bir parçaydı. Ve olmadı. Sen bana böyle bir söz vermiştin. Ne oldu acaba? O artık o andaki diyor ki tefsirlerde sıkıntının, o andaki izacın verdiği efendim can havliyle ne dediğinin de farkında değil bak. Kurtarmak istiyor, yalvarıyor, yakarıyor ama anlatamıyor. Söz dinletemiyor. Ondan sonra Rabbimize dönüp diyor ki ya Rabbi sen böyle bir sözün vardı, ne yapacağız şimdi?
Şüphesiz senin vaadin haktır. Sen ahkemül hakiminsin diyor. 45 ve 46. Rabbimiz cevap veriyor. Evet, evet, evet. Gâle ya Nuh innehu leyse min ehlik innehu amelun gayri salih. Ey Nuh, o senin nesebinden olması, senin sulbünden olması, senin yavrun olması yeterli değil. Onun seninle beraber olması için, senin gerçek evladın olması için, efendim, senin neslinden geldiğinin izhar ve ispat için senin inandığın inançlara sahip olması lazım. Senin inandığın Allah'a inanması lazım. Senin peygamberliğine inanması lazım. Allah'ı kabul etmesi lazım. İnkarcılar içinde olmaması, nankörlerden olmaması lazım ki senin evladın olsun. Diyor ki, Gâle ya Nuh, innehu leyse mine, senden değil diyor. Bitti. Rabbimiz senden değil diyor. Ama ondan, sulb olarak ondan. Fakat inanç olarak, duygu olarak, düşünce olarak, his olarak beraber olmayınca değil. Başka ne? İnnehu amelun gayri salih. Evet. Maalesef o salih olmayan bir yola girdi. İnkarcıların yoluna girdi. Onların peşine takıldı. Nankörlerin peşine takıldı. Zalimlerin peşine takıldı. Onun için artık sen ondan bir şey bekleme. Bu Hud suresi 46. Nuh Aleyhisselam tekrar şöyle yalvarıyor. Ha, anladı. Biraz evvel can havliyle farkına varmadan dedi ki Ya Rabbi benim ehlimdendi. Ehlimi kurtaracağına dair bir taahhüdüm vardı, bir sözüm vardı. Dedi. Halbuki ehlinden ama şart koşmuştu. Sana inanması gerekiyor. Seninle beraber olması gerekiyor. Hanımı inanmadığı için yok. Evladı inanmadığı için yok. O evladı. Bu defa Nuh Aleyhisselam efendim işin farkına varıyor. İşin zaten farkında da hani tabiri caizse o şoku atlatıyor. O şoku atlattıktan sonra diyor ki Rabbim doğrusu ben hakkında bilgim olmayan bir şeyi senden istemekten yine sana sığınırım. Farkına varmadım ben can havliyle evladımdı. Onun boğulup gitmesini görünce dayanamadım. Dedim ki ya Rabbi senin sözün vardı. Ne olur kurtarır mısın dedim ama farkında değilim. Şimdi anladım. Çünkü o benimle beraber değildi. O benim inancımla beraber değildi. O benim yalvarış yakarışlarıma kulak vermedi. Dolayısıyla o innehu amelun gayri salih. İnnehu amelun gayri salih. Dolayısıyla Nuh Aleyhisselam Rabbim doğrusu ben hakkında bilgi olmayan bir şeyi senden istemekten yine sana sığınıyorum. Eğer beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen ben hüsrana uğrayanlardan olurum. Yani diyor ki evet ve illa tağfirli ve terhamni ekün minel hasirin. Her şey Allah'ın rahmetine bağlı, onun merhametine bağlı, onun lütfuna bağlı, o efendim onun ihsan ve ikramına bağlı. Ve illem tağfirli, mağfiret etmezsen, Bana mağfiretle yaklaşmazsan başka ve terhamni ve merhamet buyurmazsan eküm minel hasirin, ben hüsrana uğrayanlardan olurum diyor.